Hayvanlara yönelik şiddete yenileri eklendi. İzmir'de bir taksi şoförü göz göre göre yavru bir köpeğin üstünden geçti. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etti. Konya'da ise bir köpeğe işkence yapan kişiye adli işlem uygulandı.
Zavallı köpeğin feryadı onu durdurmadı. Köpeğin üstünden geçtikten sonra yoluna devam etti. İzmir'in Çiğli ilçesinde taksinin sokağın ortasında oturan bir yavru köpeğin üstünden geçtiği anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Taksi şoförü hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etti. Köpekse acı içinde çığlıklar attı. Bu görüntülerde Konya'nın Sarayönü ilçesinden bir köpeğe sopayla eziyet eden kişi cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. İhbar üzerine polis harekete geçti. Kimliği belirlenen kişi yakalandı. Hakkında adli işlem yapıldı. İşkence gören köpekse koruma altına alındı.